What I'm saying is, where the beat go? Oh, ain't got some drums came in, you ain't see that coming.
Herkese selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün çakma bir Brawl Stars buldum. Sadece mega kutu açıyoruz. Önerim Zeki.
Başladı.
Burada bizim bin yedi yüz yirmi elmasımız var. Sistem kendi kendine veriyor. Evet arkadaşlar, burada bir omega kutumuz var. Onu hemen açalım. Bakalım içinden ne çıkıyor. Çok merak ediyorum. Hadi bakayım kardeşim. Hocam bir karakter verirsin. Bir yazdı lan.
Bir yazıyor bu ne?
Ne alaka oğlum? yüz doksan iki elmas.
Elma.
Bayağı iyi. yüz altmış tane kredi varmış. Bu krediyi bir alalım. Bir tane Legendary Star hediyemiz varmış. Bakalım efsane bir Star hediyesinden ne çıkacak?
Efsane.
Evet. Evet. Hadi bakayım kardeşim, bir karakter verirsen üç yüz elmas mı, şaka yapıyorsun. Bu arada karakterden daha iyi.
Bir kere, bir kere.
Evet arkadaşlar, şurada bir mega kutumuz var. Mega kutuyu açıyoruz. Ee, seksen taşımız girecek. Hadi bakayım kardeşim, kaç yazdı? üç yazdı. Nita'ya güç puanı verdi. Shelly'ye güç puanı verdi.
Bir şey vermiyor bu.
Poco'ya ve kırk üç elmas. Bayağı iyi oğlum.
Elmas
Elmasla karakter alınmıyor. Sadece kutulardan alabiliyoruz. Evet. Hadi senden bir şey çıkar. Hocam bundan bir şey çıkmadı. Abi yapmayın hocam böyle bak. Yapma böyle hocam, yap.
karakter çıkıyormuş sandım.
Abi bir karakter ver. Evet arkadaşlar, bugün bu oyunda efsanevi karakter çıkarmaya çalışacağız. Bakalım efsanevi karakter çıkarabilecek miyiz?
Bir efsane bir karakterler.
Hocam efsanevi karakter olarak ee, bayağı karakter var hocam. Oğlum hepsi var lan. Crow, Mro, Kit, Mit. Yeni gelen karakterler yok sadece hocam. Bak Jiyong, Jiyong bile var.
Wow. Kaze var.
Jiyong bile var. Kaze var mıydı Kaze? Evet, Kaze de var.
Mina var mı? Mina, Mina.
Terbiyesizlik yapma ya.
seksen taşa bir sarı resmi alsak acaba? Vallahi bence kan bence kandırıldık ya.
Bence alamaz.
seksen taşa oğlum, seksen taşa bir e, şey alınır mı lan sarı değilsi? Bence alınmaz. Hocam beş yazar mı? bir yazdı. Abi bir yazıyor Zeki. Bak diğer bir kutudan açalım. Bir şey verdi. O yanıyor. Yanıp yanıp sönüyor.
Yanıyor.
Yanıp yanıp sönüyor Zeki. Bir şey verebilir bak. Harbi bir şey verebilir. Bir karakter ver hocam. Bir karakter ver hocam. Ve Jackie verdi.
İki.
Süper Ender Jackie. İnşaatçı Jackie'miz geldi. Hadi bakayım kardeşim. Evet arkadaşlar. Videoyu izledik. Brawl Pass'imizi aktif ettik. Evet.
Var.
altmış elmas vererek bir ilerleme kaydedelim mi Zeki? Bence kaydedelim. Evet. Omega kutu varmış burada.
Bir dakika, bir dakika.
Onu açalım bir. Adı büyüküm kardeşim. Bir karakter verirsin hocam.
Bir.
Bir mi?
Abi bu nedir ya?
Oğlum bu ne kadar altmış dokuz elmas tek aldık ya. Ne kadar saçma oğlum ya. Hadi epic. Mythic.
Neyse.
Hadi efsanevi olursun. Hadi legendary. Legendary yap be. Yap be. Yap be, karakter mi? Şaka yapıyorsun.
Bastı.
Master açtı. Bayağı iyi oğlum.
Bunu ee, kimin için açalım? Peritus için açalım. Peritus da bayağı şanssızmış bence. Bunu Emir B C K için açalım. O da bayağı şanssızmış. Bunu Aşura için açalım. Aşura da bayağı şanssız. Bunu tüm aboneler için açıyorum. Hadi burada bir, bir, bir karakter verirsin. Bir karakter verirsin bak.
Tüm aboneler.
Tüm abonelerden ve Sprout geldi. Bayağı iyi hocam aboneler.
Tüm aboneler.
Seviliyorsunuz. Bu videoya kaç like isteyelim Zeki? dokuz yüz like biraz fazla. üç yüz like gelirse çok mutlu oluruz bence. Arkadaşlar bu videoya üç yüz like atarsanız çok mutlu oluruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hayır yapma ya. Bir efsanevi çıkartmamız var ya. Bin elmasımız kaldı Zeki. Zeki bütün elmasları bayıldık buraya. Oo bak.
Oo, şimdi.
Efsanevi karakter çıkabilir arkadaşlar. Efso, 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 Efso ne geldi? Çift geldi. sekiz yüz kırk bir elmas kaldı ama bir Efso atacağız ya. Harbi Efso atacağız. Hadi abi.
Dayanamıyorum.
Evet arkadaşlar tekrar basıyoruz. beş yandı bak, buradan karakter çıkmasa ben bir şey bilmiyorum. Lan bir şey ver lan. Oğlum bu ne lan? beş yandı lan. Bir şey ver ya. Evet arkadaşlar buraya bakıyoruz. Free varmış, bu bir free varmış.
Dükkanda tek
Evet, e, bir videoya ne veriyorlar? Burada bir sürü bir şey var. yüz yirmi elmasa beş yüz yirmi altın veriyorlar. Free. Oo, Yıldız Çelik'i bedava aldım.
Let's do this.
Oha, Yıldız Çelik'i bedava aldım hocam.
Let's do this.
Çok iyi oğlum. Bu kostümü de aldım. Artık chat bir hayırlı uğurlu olsun yazarsınız.
Let's do this.
Gerçekten Shelly'e bayılıyorum aga. Neyse mega kutu açmaya devam edelim. Bir Efso karakter atarız ya. Ya bir Efso karakter ya. Bir Efso karakter istiyoruz oyun ya. Bir Efso karakter ya. Abi at, oynatmıyor. Bilerek inadına atıyor. beş yandı. Bir şey verebilir.
çıkmıyor.
Hadi.
Ama ne dedim? Ne dedim?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. E, yirmi dokuz taşımız kaldı. Bir yedi elmas aldık arkadaşlar. Şu an e, otuz elmasa bunu alabiliyoruz. Bir karakter.
Ya bak karakter verin artık.
Artık bir karakter istiyoruz ya.
Dükkanda bak.
Bir karakter istiyoruz. Shop'a girelim arkadaşlar bir.
Bilgisayara uçan tekmeyi.
Kanka şöyle bir video izleyelim. Şuradan bir e, omega kutu veriyormuş. Bir video izleyelim. Omega kutu alalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
A few moments later.
Evet arkadaşlar. Omega kutumuz var. Omega kutumuzu Zeki açacak. Zeki seni bekliyoruz.
Omega, Omega Sigma kutu.
Bakalım. Omega Sigma kutudan bakalım ne çıkacak.
Bak ne kadar da Sigma'sın Omega.
Çok merak ediyorum. Hadi bakayım kardeşim. Bir ağzına bas kanka. Bir iki yazıyor.
Bastım işte.
iki yazıyor. Belki bir şey verir. Oo, Efso karakter gelebilir bak.
Oo, şanslıyım.
Efso karakter gelebilir. Efso karakter gelebilir. Bul geldi. Bul geldi.
Tezgah lan bu.
Güzel güzel. yüz dokuz elmas aldık buradan.
Aa bak şanslıymışım.
Bir yazdı yine. Yine bir yazdı. Kaç? yetmiş yedi elmas
İki tane bu kutudan açalım, ondan sonra video bitirelim. Efsanevi karakter çıkarmadık ya. Nasıl çıkaramadık abi? Aa, yanıp yanıp sönüyor. Hadi bir efsanevi. Hadi bir efsanevi. Hadi bir efsanevi.
Yine geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çakma Brawl Stars'ı indirdik. Biraz ee, mega kutu açtık. Omega kutu açtık. Yani dokuz tane karakter açabildik gördüğünüz gibi. iki tane gizemli karakter açtık.
Bekle bir şey yap.
Yıldız Çeliğimiz nerede? Evet.
Aa, Let's go.
Gerçek oyunda bizim ee, maalesef Yıldız Çeliğimiz yok. Ama burada Yıldız Çeliği aldım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.